Merhaba efendim. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi üç ve yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün her şey dahil konuşacağız ama bir tartışma, bir karşılaştırma yapacağız. Antalya mı, Kıbrıs mı? Programa başlamadan önce bildiğiniz gibi on bine doğru yürüyoruz. Dolayısıyla herkes bir abone getirirse işimiz kolaylaşır. Lütfen abone olun ve etrafınızdakileri de bu kanaldan haberdar edin efendim. Şimdi Antalya mı Kıbrıs mı? Her şey dahil de böyle bir rekabet var. Hangisi daha doğru? Hangisi daha tercih edilebilir? Hangisinin fiyatları daha iyi? Şöyle birlikte karşılaştırmalara bakacağız. Normalde her programa beş otel getirmeye çalışıyorum. Bugün karşılaştırma doğru olsun diye altı otel getirdim. İşte o altı oteli tek tek anlatmaya çalışacağım size. Daha doğrusu ikili ikili anlatmaya çalışacağım. Bir Antalya, bir Kıbrıs. Başlıyoruz. En ekonomik olanlardan başlayarak yukarı doğru çıkacağız. İşte ekonomik sette Antalya'daki otelimiz Çolaklı Side'den geliyor. Alba Queen Hotel. Benim beğendiğim bir otel, iyi bir fiyat fayda oteli ama e, hani kıyası doğru yapmak adına yanına bir Kıbrıs oteli koyacağım az sonra, ikisini karşılaştırın lütfen. Buyurun Alba Queen. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor. Side, çok güzel bir yerden bahsediyoruz. İyi bir balayı konsepti var. Çocuklar için uygun bir otel. Gayet iyi aquaparkları var ve tabii ki mini kulüpleri de var içinde çocuk için. Dolayısıyla hani her şey dahil standardına baktığınızda yeterli, sağlıklı, fiyat faydayı sağlayabilecek bir otelden bahsediyoruz. yirmi altı metrekare standart bir odasında bu otelin fiyatlar yirmi yirmi beş Haziran'da yirmi beş bin sekiz yüz elli lira. on bir on altı Temmuz'da otuz sekiz bin üç yüz, on beş yirmi Ağustos'ta aynı otuz sekiz bin üç yüz. Temmuz-Ağustos fiyatları genellikle aynıdır. beş on Eylül'de otuz altı bin altı yüz ve üç üç sekiz Ekim'de de otuz iki bin iki yüz elli. Yani Haziran'da şu anda bir avantaj var. yirmi beş bin görünüyor beş gecesi, iki kişi, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil. Ekim de fena değil. Fiyat fayda düşünüldüğünde düşünülebilecek, listeye alınabilecek bir otel Alba Queen Hotel Çolaklı Side. Puanlarına bakalım izin verirseniz. Bu otelin Trivago puanı sekiz buçuk, TripAdvisor sekiz, E T S sekiz nokta sekiz, benim puanım sekiz nokta dört. Şimdi gelin Alba Queen Çolaklı Side'ye bir bakalım.
Programın amacı her şey dahil konusunda Antalya ile Kıbrıs'ı karşılaştırmak ya. İşte Alba Queen'in karşısına koyduğum Kıbrıs oteli ise Salamis Bay Conti. Bu otel e, çok güzel bir oteldir. Gazi Magosa'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Tam adı Salamis Bay Conti Resort Hotel and Casino diye geçiyor. E, ben daha önce de önerdim bu oteli Kıbrıs için. Kıbrıs'taki fiyat fayda seçenekleri arasında iyi olanlardan bir tanesi. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum, denizi sığ. Muhteşem üçlü. Burası çok iyi. Çocuk için, balayı için ve aquapark konseptleri için uygun bir otel. Tabii ki kasinosu var Kıbrıs'ta olması nedeniyle. Bu otel yirmi yedi metrekare ana binada standart bir odasıyla fiyatları verelim. yirmi sekiz bin iki yüz lira Haziran'da, kırk bin lira Temmuz ve Ağustos'ta beş gece, otuz altı bin sekiz yüz lira Eylül'de ve otuz iki bin lira Ekim'de. Yani fiyatlar aşağı yukarı aynı. Tabii ki bir iki bin oynayabilir ama aşağı yukarı aynı. Alba Queen Antalya ile Salamis Bay Conti Kıbrıs'ın. Kıbrıs'ın puanlarına da bakalım beraber. sekiz nokta beş efendim Trivago puanı, dokuz TripAdvisor, E T S sekiz nokta dokuz. Benim bu otelle ilgili puanım sekiz nokta altı. Gelin Salamis Bay Conti, Gazimagusa Kıbrıs'a da bakalım. Sonra lütfen ikisini karşılaştırın.
Antalya Kıbrıs karşılaştırmasında ikinci ikili grubumun ilk oteli yine Antalya'dan geliyor ve Okurcalar Alanya'dan Botanik Hotel Resort. Çok beğendiğim bir otel gerçekten. Adıyla e, anılan, adıyla müstesna bir otel olabilir. Botanik Otel gerçekten botanik gibi bir peyzaj düzenlemesi var. Nefis. Denize sıfır. Denizi kum çakıl, plajı kum çakıl ve kademeli derinleşir bu otelin denizi. Balayı konsepti için çok başarılı bir otel. Nefis bir bahçesi var. Az sonra göreceksiniz, yemyeşil, olağanüstü bir bahçe üretilmiş. Kalış süreniz boyunca bir gece alakart hizmetinden faydalanabiliyorsunuz ücretsiz. Çocuk kulübü var. Ayrıca çocuklar için bir Luna Park var. Spası var, aqua parkı var. Dolayısıyla oldukça geniş imkanlara sahip bir otel, Botanik Otel Resort. yirmi yedi metrekare standart bir odasında Haziran fiyatı otuz iki bin yedi yüz elli, Temmuz otuz sekiz bin altı yüz elli, hakeza Ağustos'ta öyle. Eylül otuz altı bin beş yüz ve Ekim yirmi yedi bin üç yüz elli. Gördüğünüz gibi kısmen Haziran'da ama özellikle Ekim'de avantajlar var bu otelde. beş gece konuşuyoruz. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil fiyat, her şeyi dahil konseptle konuşuyoruz. Puanlara bakalım birlikte. Trivago puanı sekiz nokta dokuz, TripAdvisor dokuz, E T S dokuz nokta altı, benim fiyat fayda analizimdeki puanım dokuz nokta beş. Buyurun efendim, Antalya'daki ikinci otel Botanik Otel Resort, Okurcalar, Alanya.
Şimdi Kıbrıs'ta bu otelin karşısına bir otel koymamız gerekirse ne seçerdik diye düşünüyorum. Çünkü Kıbrıs'ta şöyle bir durum var. Tam pansiyon plus oteller, yarım pansiyon oteller, oda kahvaltı oteller çoğunlukta. Her şey dahil daha az sayıda var. O yüzden karşılığı, karşılığına koymak da kolay değil ama seçtim bir tane. Benim çok beğendiğim bir oteldir. Kaya Artemis Resort and Casino'ya gideceğiz. Bafra bölgesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Nefis bir oteldir. Denize sıfır, denizi kum, plajı kum ve sığ deniz. Muhteşem üçlü. Balayı konseptlerine çok uygun. Spası çok güzel, aquası var. Elbette Kıbrıs'ta olduğu için kasinosu var. otuz dört metrekare villa tipi bir oda, yani villa tarzı odalar var. Altlı üstlü, onlardan bir tanesi otuz dört metrekare. yirmi yirmi beş Haziran'da kırk dokuz bin yedi yüz elli. Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de kırk sekiz bin dokuz yüz. Buraya dikkat. Haziran fiyatı Temmuz fiyatından daha yüksek. Çünkü Temmuz'da bir indirim tanımlamışlar. Ne kadar indirim kabul ederseniz ama sonuçta Temmuz, Ağustos, Eylül fiyatları aynı, kırk sekiz bin dokuz yüz lira beş gece. Ekim'de şahane otuz altı bin lira. Ekim Kıbrıs için belki de gidilebilecek en güzel zaman olabilir. Onun için lütfen bu, hani, bu önerimi dikkate alın derim. üç sekiz Ekim otuz altı bin lira. Kaya Artemis'i puanlarını da verelim. Ondan sonra siz Botanik'le Kaya Artemis'i Antalya Kıbrıs olarak belki bir teraziye koyarsınız. Buyurun efendim. Trivago puanımız sekiz, TripAdvisor dokuz, E T S dokuz nokta dört. Benim bu otelle ilgili fiyat fayda puanım dokuz nokta altı. İşte Kıbrıs'tayız. Kaya Artemis Resort and Casino.
Son sete geçmeden önce lütfen beğeniyorsanız programları şu işareti esirgemeyin ve yorum yapın. Çünkü yaptığınız yorumlara eğer seyahatte değilsem ya da bir sağlık problemi yaşamıyorsam kırk sekiz saat içerisinde yanıt vermeye gayret ediyorum. Bugüne kadar çok ciddi sayıda yanıt verdim sizlere. Bundan sonra da devam edeceğim efendim. İşte son Antalya Kıbrıs seti. İlk otelimiz Antalya'dan gelecek. Nefis bir tesistir. Gerçekten çok güzel bir tesistir. Nirvana Mediterranean Excellence ismi bu. Nirvana'nın Akdeniz mükemmelliği yani. Beldibi Kemer bölgesinde. Bir kere denize sıfır. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşir. Bur- buraya kadar şahane. Evcil hayvan kabul eden bir oteldir. Her şey dahillerde çok fazla evcil hayvan göremezsiniz. Bu, bu otelin içerisinde evcil hayvan oteli bile var. Yani evcil hayvanın denize gireceği plaj bile ayarlanmış durumda. O kadar geniş. Aqua Parkı müthiş. Olağanüstü bir aquapark konsepti var. Bu otelde yok yok. Gerçekten çok başarılı bir konsepttir. Üstelik de bölge olarak Beldibi, yani çam ormanlarıyla bezenmiş bir yerde yemyeşil bir tatil yapabilirsiniz bu otelde. Şimdi fiyatlar. otuz üç metrekare standart bahçe manzaralı bir odasında Haziran'da fiyat kırk beş bin lira beş gece. Temmuz'da elli bir bin iki yüz, Ağustos'ta elli altı bin üç yüz elli, Eylül'de kırk yedi bin iki yüz ve Ekim'de otuz dört bin dokuz yüz. Yine müthiş bir Ekim e, tatili olabilir gerçekten. Çok kaliteli bir otelde fiyat fayda olarak oldukça mantıklı bir fiyata Ekim'de üç sekiz Ekim arasında bu beş gece müthiş. Bu otelin puanlarına bakalım birlikte. Trivago puanı sekiz nokta bir, TripAdvisor puanı dokuz, E T S dokuz nokta sekiz ve benim bu otelle ilgili fiyat fayda kararım dokuz nokta dokuz. İşte Nirvana Mediterranean Excellence. Antalya'dayız.
Bu otelin karşısına bu otelin sınıfına yakın bir otel koymak gerekirse Kıbrıs'ta ne koyarız diye düşündüğümde karşıma Merit Park Otel ve Casino Girne çıktı. Girne'den bir otel çıktı. Farklı bir konsepti var bu otel ama çok beğendiğim bir otel gerçekten. Denize sıfır efendim bir kere. Denizi önce çakıl ama sonra kum. Çok enteresan bir denizi var. Plajı çim. Aynı zamanda platform da var. Aynı zamanda çimden sonra özel bir kum da var. Çünkü kayalığın üzerinde duruyor bu otel. Değişik yani gerçekten. Bu, e, denizi derindir. Hani onu söyleyeyim. Derin bir denizden bahsediyoruz. Balayı konseptleri, çocuk konseptleri, çocuk kulübü gayet başarılı. Spası çok iyidir. Tabii ki Kıbrıs'ta olduğu için kasinosu da var. Bu otelin fiyatları sabit efendim. Çok enteresan, öyle veriyorlar. otuz metrekare standart bir odanın fiyatı Haziran'da, Temmuz'da, Eylül'de ve Ekim'de aynı beş gece için elli sekiz bin beş yüz Türk Lirası. Ağustos'ta dolu. Yer yok. E, o yüzden hani farklı fiyat veremiyorum size. Tek fiyat çıkmışlar. Bu otelin puanlarına bakalım. Trivago sekiz nokta dört, TripAdvisor dokuz, E T S sekiz nokta dokuz, benim puanım da yine dokuz. Şimdi gelin bu Antalya Kıbrıs karşılaştırmasında son setin Kıbrıs Oteli'ne, yani Merit Park Hotel and Casino Girne, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne birlikte bakalım.
Sevgili dostlar, yaz duraklarının birinci turu bitti. Sizin için dört oteli gittik, yerinde çektik. Şu anda kurguları yapılıyor. En kısa zamanda ilk otelden başlayarak, yani Selimiye'deki Losta sahil evinin detaylarıyla başlayarak bu programları yayına vereceğiz. O dakikaya kadar rutin otel önerileri programları ve tabii günün oteli programları devam edecek. Yaz duraklarında çok keyifli, çok güzel oteller, görüntüler ve sohbetler sizi bekliyor. O programlara kadar lütfen kendinize iyi bakın efendim. İyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek dileğiyle.